beş tay box içinde hazır. Start verildi ve koşu başladı. beş numaralı Lucky Butterfly rakiplerinden dört boy sonra koşuya başladı. Orta kulvardan atak yapan üç numaralı Ferhat Can liderliği yapmaya çalışıyor. Hemen içine doğru dört numaralı Hüma Hatun geldi. Bu iki tay arasında liderlik uğraşı var. iki boy kadar gerilerinde ortada bir numaralı Straight Storm üçüncülüğe girdi. Hemen dışında da iki numaralı Hot Toket var. Çok uzak farkla geride kaldı beş numaralı Lucky Butterfly. Bu sırayla safkanlar virajı döndü. Ortadaki dört numaralı Hüma Hatun az farkla düzlüğü önde çıktı. En iç kulvara doğru bir numaralı Straight Storm daldı. Yine daha geriden dıştan iki numaralı Hot Toket'ın da ataklarıyla safkanlar son iki yüz metreye girmek üzere. Ortadaki dört numaralı Hüma Hatun az farklı önde. Bariyer dibinden bir numaralı Straight Storm atağa kalktı. En dıştan da iki numaralı Hot Toket'ın uğraşları var. En dış kulvardan iki numaralı Hot Toket geldi şimdi. iki numaralı Hot Toket koşuyu kazanıyor. dört numaralı Hüma Hatun ikinci, bir numaralı Straight Storm üçüncü, üç numaralı Ferhatcan dördüncü, beş numaralı Lucky Butterfly'da yarışı beşinci olarak tamamladı. iki numaralı Hot Toket Onur Yıldız'la kazandı.